Sayın Mehmet Ali Çelebi'ye sataşmadan dolayı söz veriyorum. Buyurun.
Teşekkürler Sayın Başkan. Ben Atatürk'ün askeriyim. Bende milim oynama yok. Bir de sizin Atatürkçülüğünüze bakalım. Bir de sizin Atatürkçülüğünüze bakalım. Siz Atatürk'ün partisiyiz dediniz. Mutabakat metinlerinizde Atatürk'ten vazgeçtiniz. Bizim Cumhur İttifakı'nın metninde Atatürk de var, Türk milleti de var. Siz Atatürk'ün askeriyiz dediniz, Demirtaş'ın fedaisi kesildiniz. Siz Atatürk'ün izindeyiz dediniz, seçimde FETÖ'ye, P K K'ya umut verdiniz. Siz Atatürk ebedi önderimiz dediniz, Atatürk'e ırkçı diyeni, Atatürk'e Dersim katliamcısı diyeni vekil ettiniz. Atatürk bayrak ve vatan mücadelesi yaptı. Siz genel merkezinizde bayrak kaldırıp özerklik istediniz. İşte döneklik budur. Döneklik budur. Ben Atatürkçüyüm ama koyu Dersim lobisinin sahte Atatürkçülerinden değilim. Küreselci on Aralıkçıların sözde Atatürkçülerinden değilim. Darbecilerin kukla Atatürkçülerinden değilim. Bu milletin milli manevi değerlerine düşman Rozet Atatürkçülerinden hiç değilim. Ve size gelelim. Siz de döneklikle suçluyorsunuz öyle mi? Bu milletin ekmeğini yiyip bu millete soykırımcı diyenler dönek oğlu dönek. İstiklal Marşı okumayanlar, sırtlarını P K K'ya, P Y D'ye yaslayanlar, Türk ordusuna kimyasal silah iftirası atanlar asıl dönek oğlu dönek. Savunma bütçesi kısılsın diye P K K'ya kalkan olanlar dönek oğlu dönek. Asıl döneklik budur. Dönekliğin kralı budur. Ve son söz. Atatürkçüyüm diyorsunuz. Son verdiğiniz fotoğraf bu. Arkada, arkada Atatürk'ün, arkada Atatürk'ün üniformalı tablosu, önde Atatürk'ün ordusuna kimyasal silah iftirası atan P K K kadrosu. İşte sizin Atatürk'ünüz bu kadar.